Herkese merhaba. Üçgende alan ve üçgende benzerlik konularını içeren bir soruyla karşınızdayım. Soruda verilenlere baktığımızda DE ve EC uzunluklarının birbirine eşit ve 1/5 birim olduğu, ABC üçgeninin alanının ise 1/12 birim kare olduğu belirtilmiş. AC artı BC uzunluğu bizlere sorulmakta. Öncelikle BE kenarına ben A dersem buraya da B diyebilirim. Burada üçgende alandan bir eşitlik elde etmeye çalışalım. Yani 1 bölü 2 çarpı yükseklik, üçgenin yüksekliği B birim, tabanı da A artı 1 bölü 5 birim. Bunun 1 bölü 12 birim kare olduğunu biliyorum. Bu 2'yi eşitliğin sağ tarafına atarsam ve B'yi parantezin içine dağıtırsam AB artı B bölü 5 değerinin ben 1 bölü 6 olduğunu bulabilirim. Diğer bir elde edeceğim eşitlik de üçgende benzerlikten olabilir. Bakın DE kenarıyla AB kenarından BE ile BC arasında bir benzerlik bağıntısı yazabilirim. Nasıl yazabilirim? 1 bölü 5 bölü B, bu kenar uzunluğu bölü bu kenar eşittir A bölü A artı 1 bölü 5. A artı 1 bölü 5. Buradan çıkacak eşitliğe bakalım. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda A bölü 5 artı 1 bölü 25 eşittir A çarpı B. Bakın bu iki eşitlikte ortak olan ifade hangisi? A çarpı B ifadesi. AB ifadesini birinci eşitlikte yerine koyayım. Yerine koyduğumda A bölü 5 artı 1 bölü 25 artı B bölü 5 eşittir 1 bölü 6 olacaktır. 1 bölü 25 eşitliğin sağ tarafına atarsam A artı B bölü 5 1 bölü 6 eksi 1 bölü 25 olacaktır. A artı B bölü 5 için ben payda eşitlerseniz 25 ile çarpıp 6 ile çarparsanız bulacağınız 19 bölü 150 değeri olacaktır. Dolayısıyla A artı B 19 bölü 30 olarak bulunabilir. 5'i eşitliğin sağ tarafına çarpım olarak geçirdim. Şimdi bizden istenen AC artı BC uzunluğu. AC uzunluğu B birim zaten. BC uzunluğu da A artı 1 bölü 5 birim. Ben burada gördüğünüz üzere A artı B değerini buldum. 19 bölü 30.
Bununla 1 bölü 5'i toplarsam AC artı BC uzunluğunu bulmuş olacağım. Paydayı 6 ile çarparsam 6 bölü 30'dan sonuç 25 bölü 30 çıkacaktır. Her iki tarafı da 5 ile sadeleştirirseniz 5 bölü 6 olarak bu sorunun cevabı bulunabilir. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.